Merhabalar, bugün nane kurutuyoruz. Bir demet maydanozumu yıkadım. Suyu aktı. Şimdi dallarından kopartıyoruz. Şöyle yaprak yaprak dalından kopartıyoruz. Evde kurutulan nanenin daha güzel bir aroması oluyor. O nedenle ben evde kurutuyorum. Bu şekilde bir demet nanemi hazırlıyorum. Nanelerimi dallarından kopardım. E, geniş bir tepsiye böyle bu şekilde yayıyorum. Güneşli bir yere koyarak kurutmaya başlıyorum. Nanelerimiz kurumaya başladı. E, altlarına daha iyi kuruması için şöyle karıştırıyorum. İyice kuruması için e, tekrardan sıcak, güneşli bir yerde kurutmaya devam ediyoruz. Nanelerimiz iyice kurudu. Kağıt gibi oldu. Bunları elimizle şu şekilde ufalayarak son haline getiriyoruz. Nanelerimiz artık kullanmaya hazırdır. Şimdiden afiyet olsun.